Altın yatırımcısı son altı aydır para kaybediyor diyebiliriz. Neye dayanarak? Enflasyona dayanarak altın yatırımcısı, özellikle gram altın, has altın yatırımcısıysanız ki ons altın tarafında da aslında enflasyondan arındırdığınız zaman kazandığınız bir para yok. Eğer tabii ki kaldıraçlı piyasalarda yatırım yapmıyorsanız ki zaten kaldıracın çok yüksek halini ben yatırım değil kumar olarak görüyorum. Her neyse, tekrar gram altın ve has altına geri döndüğümüzde son bir yıllık grafiğe baktığımızda, yani bir yıl önce aldığınızda evet beş yüz yirmi beş liralara aldıysanız şu anda enflasyon kadar para kazandınız diyebiliriz. Yani bunun da Türkçe karşılığı enflasyona karşı paranızı e, kaptırmamış oldunuz. Bir yıl önce eğer paranızın tamamını on iki Ekim iki bin yirmi birde altına çevirmiş olduysanız. Fakat Borsa İstanbul bu kadar hızlı giderken, başka e, türevdeki araçlar, yatırım araçları bu kadar para kazandırmışken altının bu seyri çok da hayra alamet değil, çok da normal bir durum değil. Ons altın tarafında da iki bin dolara doğru bir hareket bekliyoruz. En azından ben şahsi beklentim yatırım tavsiyesi olmadan bin dokuz yüz seksen bin dokuz yüz seksen beş dolara kadar bir hareketin gelmesini bekliyorum kısa vade içerisinde. Çünkü Fed'in atmış olduğu adımlar Amerika tarafında giderek düşürülen bir faiz arttırımına doğru, ki bunu haftalardır videolarda, çok önce çektiğim altınla ilgili, gümüşle ilgili videolarda da söylemiştim. Kısa vadede bin yüz bin yüz elli lira beklentim olduğunu gram altın tarafında bahsetmiştim üç beş hafta önceki altın videolarımda. Şu anda o hedeflere doğru çok daha yakın durumdayız. bin yüz bin yüz elli liralı fiyat hedef seviyelerine. Artık bundan sonraki yeni hedef seviyelerimiz bin yüz bin yüz ellileri de aştıktan sonra bin üç yüz bin üç yüz elli lira hedef seviyelerine adım adım hedeflerimizi yukarıya doğru taşıyacağız. Peki önümüzdeki yıl altının yılı olabilir mi? Her uzman çıkıyor altınla ilgili bir şeyler konuşuyor ama kusura bakmayın, Türkiye'deki altın uzmanları sınıfta kalmış durumdalar. Bakın ben sizi beş hafta önceki videolarımı açın izleyin. Hiç kimseye altın uçacak kaçacak demedim. Altın dokuz yüz seksen liraydı. Ben burada bin yüz lira bin yüz elli lira olacak diye bas bas bağırdım. Her videoda da söyledim. Ama altın uzmanları neye dayanarak söylediler, neye göre bu kadar atıp tuttular bilmiyorum. Herkes bin dört yüz lira, bin dört yüz elli lira, bin beş yüz lira saçma sapan bütün kuyumcular, e, kuyumcu derneği başkanları, bilmem neleri, yardımcısı, şuyu buyu oyu, para piyasaları uzmanı bilmem kim, bin dört yüz lira olacak altın, bin beş yüz lira olacak diye ağzınıza balı çaldılar. Sonuç, sadece ben kendimi görüyorum piyasada bin yüz lira, bin yüz elli lira kısa vadeli hedef diyen. Geri kalan herkes uçuk kaçık fiyat hedefleri koymaya devam etti. Ben hala birinci hedefimin bin yüz bin yüz elli lira olduğunu söylüyorum size bu videoda da dahil. Ve altın son altı ayda yapabileceğiniz en kötü yatırım aracı oldu. Dolar T L ile alakalı mı? yüzde yüz şekilde dolar T L ile alakalı. Çünkü dolar T L tarafını hala hükümet bırakmıyor. on sekiz altmışı bırakmıyor.
Bundan kaynaklı da gram altın yatırımcısının yüzünün gülmesi çok kolay değil. Anca seçimden sonra, kusura bakmayın ama esas büyük patlamayı ben yeni yıldan sonra değil, e, yani Mart'ta Nisan'da değil, belki Haziran'dan sonra büyük bir patlamayı bekliyorum. Neden Haziran'dan sonra büyük bir patlama? Seçimden sonra artık bu dolar T L'nin tutulamayacağını hepimiz biliyoruz. Bunda hepimiz hemfikiriz. Uzun vadeli yatırımda evet altın mutlu edecektir ama kusura bakmayın. Ee, önümüzdeki iki ayda üç ayda altından yüzde elli yüzde yüz para kazanmayı bekliyorsanız ve benim de böyle şeyler söylememi bekliyorsanız yanlış kanala geldiniz. Burası çok daha gerçekçi bir kanal. Ee, anlayabilmiş değilim. elli elli beş yaşında, altmış altmış beş yaşında adamlar sürekli olarak her hafta, haftada beş video çekip altınla ilgili özellikle YouTube'da ya da başka yerlerde altın, e, hedef beklentilerinin bin dört yüz bin beş yüz lira olduğunu söylüyorlar ve bunu aylardır söylüyorlar. E, enteresan bir şekilde bu adamlara cezai işlem de yapılmıyor. E, uçuk kaçık fiyat hedefleri var adamların. E, bu videoyu çekme amacım herkese eleştirmek değil ama çoğunluk bunu yapıyor. Ve yorumlarını açıp okuduğumda da hiç kimse o adamları eleştirmiyor. Yani ben düşük fiyat hedefi veriyorum diye eleştiriliyorum. Neden? Çünkü gerçekçiyim. Gerçekçi olduğum için eleştirilebiliyorum. E, altını sen ne zannediyorsun? İşte iki ay sonra görüşürüz, üç ay sonra görüşürüz diyenler. E, ben iki ay önce video çektiğimde benim videomun altına böyle yorumlar geliyordu. E, benim hedef seviyem bin yüz bin yüz elli liraydı. E, şu an geldiğimizde gram altın, has altın bin yetmiş lira. Hadi yarın olsun bin seksen lira. E, kimin hedefleri, kimin hedef fiyatları daha gerçekçi ve daha doğru çıktı? Lütfen bunlara da artık bir, e, hani teşekkürü zor bulmayalım. Çünkü yüz tane yorum geliyorsa aralarında on on beş tanesi teşekkür yorumu oluyor. Geri kalanlar, e, hani bakacağız, göreceğiz, iki ay sonra görüşelim tarzında. E, anlıyorum sizi, sizi de anlıyorum. Elinizde altın var, yatırımınızı altına yaptınız ve borsayı sevmiyorsunuz, borsaya güvenmiyorsunuz. Büyük bir çoğunluğu öyle. Altın yatırımcılarının ve altın videolarını izleyenlerin ne yazık ki büyük bir çoğunluğu borsaya olan güvenleri yok ve ellerinde de altın olduğu için hani bir an önce uçsun istiyorlar altın fiyatları ve bu videoları da izlerken duygusallaşabiliyorlar. Biraz daha gerçekçi konuştuğunuzda sizi beğenmiyorlar ama ben hiçbir zaman tarzımı değiştirmedim, değiştirmeyi de düşünmüyorum. Daha fazla izlenme ve daha fazla like alabilmek için ya da işte haftada beş video çekim, altın şöyle uçacak böyle kaçacak diye biliyorum, eğer bunu yaparsam daha fazla izlenirim. Ama gerçekçi olmanın doğru olduğunu son üç dört yıldır görüyorum. Bunun sayesinde de YouTube'da yani belirli başlı bir seviyeye geldim. Belki diğer türlü olsaydım şu an üç yüz bin abonem olabilirdi ama önemli değil. Hala bildiklerimi söylemeye devam edeceğim. Altın son altı ayda rezalet bir performans geçirdi ve ben üç aydır da Yüksek hedef fiyat seviyeleri size vermiyordum. Evet, olumluyuz ama bu kadarlık olumluyuz diyordum. Eski videolarımda izlediğinizde evet, altın fiyatları ile ilgili olumluyum. Yukarıya doğru gidişte olumluyuz. Ee, küçük geri çekilmeler, yirmi otuz liralık geri çekilmeler alım fırsatı, fakat e, beklentimiz bin yüz bin yüz elli lira fiyat seviyeleri diye defalarca söyledim. Bu videoda da aynı şeyi söylüyorum. Farklı bir şey söylememi beklemeyin. O hedef fiyat seviyelerini gördükten sonra bin üç yüz liralı hedef seviyelerini konuşabiliriz. Ama lütfen altın şöyle uçacak böyle kaçacak diyenlere artık daha fazla prim vermeye devam etmeyin ve artık e, gerekli eleştirileri de bence yapmaya başlamalısınız. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.